Avukat Mehmet Sarı da telefon attığımızda Aysel Demirel'le ilgili olarak. Hoş geldiniz Mehmet Sarı.
Ee, merhabalar. Merhabalar efendim.
Merhabalar. E, ne diyorsunuz Danıştay üyesi Aysel Demirel'in attığı bu tweet'in e, yarattığı tartışmalarla ilgili olarak?
Yani genel şöyle, ben Yavuz Bey sizden istirham ediyorum. Kısa bir tartışmanın içeriğini bir ifade edersiniz. Çünkü Aysel Hanım'ın...
Hemen söylüyorum şimdi bununla ilgili olarak Aysel Demirel sekiz, e, sekiz Haziran'da bir tweet mesajı atıyor. O tweet mesajında da aynen şöyle söylüyor. Evet diyor, çok şükür başörtüsü mesele olmaktan çıkmıştır bugün. Gizlemeye çalıştığınız gerçek niyet ve çabalarınıza rağmen Muharrem İnce zihniyetindekilerin yaşattıklarını unutmadık, unutmayacağız diyor. Danıştay üyesi biliyorsunuz. Daha önce de H S K üyeliği yapmış bir isim.
Doğru.
Doğrudan e, Cumhurbaşkanlığı yarışında yer alan bir siyasi ismi de eleştirerek bir tweet atıyor sekizinde. Bu tweet on birinde ortaya çıkıyor. Bunun üzerine bir tartışma devam ediyor. Muhalefet milletvekillerinin e, Aysel Demirel'in istifa etmesine ilişkin talepleri söz konusu. Az önce İstanbul Baro Başkanı ile konuştuk. E, burada bir bağımsızlığın zedelenmesi söz konusu. Gereğini kendisi bilir ve yapmalıdır dedi. Sizin görüşünüzü de merak ediyorum.
Ee, şimdi ben e, genel olarak şöyle düşünüyorum. Yani bu bir yargısal faaliyet değil. Yani her şeyden önce. Çünkü e, kişiler kendi kişisel görüşlerini sosyal hayata ilişkin paylaşmasında bir beis yok. E, bu yargıç sıfatını taşıyor olması tabii ki bir üst yargıç niteliğinde Danıştay üyeliğine haiz bir hakim e, olması kişilerin kendi dünya görüşlerini e, deklare etmesi bakımından bence bir mani teşkil etmediğini düşünüyorum. Çünkü bu bir siyasal faaliyet değil. Bir de e, işin esası aslında burada e, Sayın Yargıc'ın ifade ettiği nokta aslında bir yargısal faaliyetin parçası ve yargılamanın süjesine dönük yapılmış bir açıklama değil. Açıklamanın muhtevasında sadece ve sadece geçmişe dönük olarak e, belli bir e, işte algı çerçevesinde belli bir e, işte vesayet mercileri dediğimiz gerçekten tam anlamıyla böyle hayatı kuşatan ve tam anlamıyla milleti tam anlamıyla istediği belli bir çizgiye çekme çabasında olan bir zihniyet vardı. Bu zihniyet nihayetinde her ne kadar deklare ettiği zaman itibariyle bazen deklare edilmiş, bazen deklare edilmemiş şekilde e, toplumu e, kendi öngörüler çerçevesinde dizayn etme çabasındaydı. Yani aslında en büyük Türkiye'deki problemimiz de buydu zaten. Yani işte modernleşme tanımı var kendince. Bu modernleşmenin kalıbına uyan yaşam tarzı neyse o çerçeve.
Hı hı. Şimdi tabii burada biz başörtüsü meselesini tartışmıyoruz. Çünkü o meseleyle ilgili de bir e, yüksek yargı mensubunun bir siyasi tercihini ortaya koymuş olması, tarafsızlığına gölge düşürür mü düşürmez mi diye. Siz diyorsunuz ki bireysel olarak siyasi görüşünü ortaya koyabilir, yargısal bir faaliyet değildir.
Diyelim ki bir başka Danıştay üyesi de Türkiye'de on altı yıllık iktidar döneminde AK Parti laikliği örseledi ve yirmi dört Haziran'da bu ortadan kalkacak dese.
E, şimdi efendim yani şimdi gördüğü bir davaya dönük olarak bu anlamda bir fikrini ishar etmiş olması ve dolayısıyla bu anlamda kamuoyunda bir algı oluşturması e, düşünülebilir. Yani bu çerçevede dediğim anlamda
Hayır, yani bu Danıştay üyelerinin yarın önüne başka şeyler gidebilir, buna benzer dosyalar gidebilir, e, Muharrem İnce'nin dosyası gidebilir veya bir iktidara gelir, onun aldığı bir karar idari olarak o taraftan denetlenebilir.
doğru, doğru.
Bu insanlar orada görev yapmaya devam edecekler ve, ve diyorum ki bir Danıştay üyesi laiklikle ilgili e, işte on altı yıllık iktidar döneminde Erdoğan bu meseleyi örselemiştir dese, bir tweet, tweet atsa şu anda başına ne gelirdi?
Ben yani ben şöyle düşünüyorum. Yani gerçekten e, <clears throat> fikrin ishar edilmesi noktasında e, bu anlamda bu bir yargılamaya matuf bir durum değil. Dolayısıyla bu anlamda kişilerin dünya görüşlerini serdetmesi noktasında herhangi bir beis görmüyorum. Ve geçmişe dönük olarak da kişilerin fikrini ishar etmesinden öte örneğin e, karar merciinde olan işte Yargıtay sekizinci Ceza Dairesi mesela dokuzuncu Dairesi gibi özellikle kritik anlamdaki bu tür fikir suçları gibi yargılamaları ve denet, hukuki denetimi noktasındaki yargıçların bizatihi önüne gelecek meselelerde doğrudan kamuoyuna e, mesaj veren, doğrudan kamuoyunu bu anlamda tabiri caizse belli bir noktada bloke eden bir e, anlamdaki fikir serdetme söz konusu. Yoksa, bu, yoksa burada e, yani bu şurada şu an itibariyle ifade edilen Sayın Yargıç Aysel Demirel'in ifade etmiş olduğu mesele aslında bir e, Türkiye'deki geçmişe dönük olarak bir muhakeme ve e, karşılaştırma meselesi.
Geçmişte diyorsunuz siz.
Burada ben doğrudan bir e, sayın yargıcı savunma makamı olarak değil ama e, aslında e, şunu ifade edeyim aslında, özür dilerim Yavuz Bey. Yani bakın
Zaten silmiş yani Aysel Demirel bu tweet'i.
şimdi yani burada şunu vurgulamak lazım. Yani Aysel Hanım'ın burada ifade etmeye çalıştığı nokta Türkiye'nin geçmişindeki bu tür e, açmazların aslında topluma nedenli zarar verdiği hususunda bir fikir beyanı.
E bunu zaten siyasetçiler yapmıyor Mehmet Bey. Meydanda siyasetçiler yapıyor. Yargıçların işi mi bu e, sosyal medya üzerinden bu mesajları verip bir siyasi harekete destek vermek?
Yani ben aslında bir siyasi harekete destek olarak bunu algılamadım.
Ama nasıl, bir okuyayım bir tekrar, müsaade eder misiniz? Evet çok şükür diyor, başörtüsü mesele, mesele olmaktan çıkmıştır bugün.
Tabii lütfen.
Gizlemeye çalıştığınız gerçek niyet ve çabalarınıza rağmen, bir çabanız var. Gizlemeye çalıştığınız niyetiniz farklı diyor. Buna rağmen Muharrem İnce zihniyetindekilerin yaşattıklarını unutmayacağız diyor. Bu siyasi bir mesaj değil mi?
Aslında burada Burada şimdi kastedilen nokta doğrudan doğruya aslında bir e, geçmişe dönük toplumu dizayn etme zihniyetiyle e, eleştiri söz konusu. Yoksa bu doğrudan doğruya bir siyasal tarafın eleştirisi değil. Benim algı noktam bu.
E, Muharrem İnce'nin o, o zihniyeti temsil ettiğini söylüyor.
Yani
Daha ne desin?
yani doğrudan dolayı eğer bu işin parçasıysa Muharrem İnce bu eleştiri kendi uhdesine alıyorsa o başka bir mesele. Ama nihayetinde ama yani ben şöyle algılıyorum meseleyi.
E, ismini zikrediyor Mehmet Bey. İsmini zikrediyor. Etmese üstüne almaz kimse belki ama ismini zikrediyor.
Doğru, doğru ama şurasını da unutmayalım lütfen.
Hı hı.
Geçmişe dönük olarak yani toplumda gerçekten bir zihniyet meselesiydi bu aslında. Toplumu tam anlamıyla belli bir kapsamın içerisinde.
E bu zaten miting meydanlarında konuşuluyor. Siyasetçiler konuşuyor. Yani biz burada yargıcın bu işe...
Yani nihayetinde toplumun genel değer yargısıyla belli bir siyasi platformdaki siyaset yapan belli bir e, kesimin işte bu toplumun genel değer yargısıyla buluşmuş olması da Türkiye'nin kazanımı yani. Ben bu açıdan e, burada ifade edilmeye çalışan noktanın, kesinlikle Sayın Yargıcı'nın ifade ettiği noktanın aslında bir geçmişe dönük olarak bir muhakeme meselesi olduğu üzerinde duruyorum.
Peki.
Bunu şu anlamada değil.
İnce'nin ismini söyleyerek diyorsunuz. İnce'nin ismini söyleyerek bile olsa bunun bir geçmişe ilişkin muhakeme mi diyorsunuz?
Yani muhakeme ve karşılaşma, e, tırma meselesi olduğu üzerinde duruyorum.
Ya bir bir ceza gerektirmez mi bu?
Ama
Yani bir disiplin diye bir şey var e, diyor mesela İlhan Cihaner. Yani disiplin şeyi çok açık diyor.
şimdi yani tabii ki
Şöyle diyor, yüksek hakimlik, vakar ve şerefiyle bağdaşmayan veya hizmetin aksamasına yol açan hal ve hareketleri görülürse disiplin soruşturmasına başlanır diyor. E, burada geçmişte siyasetle ilgisi olmamasına rağmen e, H S K ve H S Y K birçok Yargıçlar Sendikası mensubuyla ilgili disiplin soruşturması başlattı diyor. Yaptığı araş- açıklamalar nedeniyle.
şimdi ben tabii ki Yavuz Bey e, şimdi meselenin soruşturma mercileri burayı bir takdir hakkını kullanacaktır. Yani Danıştay Daireler Kurulu bu noktada bir değerlendirme ve takdir hakkını kullanacaktır.
Hı hı hı.
Ama nihayetinde şurayı da vurgulamak istiyorum. Yani bizim geçmişe dönük olarak yaşadığımız problemlerin e, çok önemli bir e, nihayet noktası olduğunu unutmayalım lütfen. Ama nihayetinde de burada Sayın Yargıcı'nın belirttiği noktada bence bir e, geçmişe dönük olarak bir muhakeme yönünde oldu. Burada Sayın Muharrem İnce'nin ismini zikretmiş olması meselesinde tabii bir açıklık getirecektir muhtemelen. Ama şurayı da e, vurgulayalım.
Zaten kendi içine de silmemiş muhtemelen.
Yani Türkiye artık
Silmiş yani, tweetini silmiş.
Türkiye yani Türkiye gerçekten çok ciddi bir normalleşme sürecine girdi. Onu vurgulamamız lazım. Yani bu sadece topluma belli bir ön yargıyla bakan işte siyasal siyasal
Yapmayın Mehmet Bey, yani bir yargı üyesinin bu mesajı attığı e, to- <laughs> süreçte bir normalleşme demeyelim isterseniz buna.
ben şöyle şöyle yani toplumun normalleşmesini şu zaviyeden bakıyorum. Yani bir Siyasal kutuplaşmanın ötesinde mesela bir ana muhalefet e, öğesi toplumun genel değer yargısıyla barışır bir siyasete soyunmuş olması bu Türkiye açısından bir kazanım.
Peki.
Ama burada Sayın Yargıcı'nın ifade ettiği nokta da gerçekten geçmişin bir e, zihniyet muhakemesi çerçevesinde meseleye baktığını ben düşünüyorum. Ama doğrudan doğruya kendisinde vereceği bir cevabı olduğunu düşünüyorum. Tabii
Biz aradık zaten kendisini, ulaşmaya çalıştık. Bugün itibariyle herhangi bir açıklama yapmadı. Üstelik bizim de e, program talebimize olumlu bir dönüş olmadı. Tabii ki sormak istiyoruz ama tabii şuradan da yola çıkıyoruz. Bir tweet atmışsınız. O tweet tartışılmış, sonra o tweet'i silmişsiniz. Eğer doğruluğu konusunda ısrarınız olsa herhalde silmezdiniz diye bir değerlendirmeyi de bugünden bu şekilde yapmak mümkün.
yani mesele mes- meselenin şu açıdan e, önemli yanı var diye düşünüyorum ben. Yani kesinlikle şimdi Türkiye ciddi anlamda hani geçmişteki yargısal problemlerini göz önünüze getirdiğimizde burada doğrudan doğruya dikte eden bir yargıçtan ziyade bir eleştiri ve kendi zaviyesinden yapmış olduğu kısmi bir kritize süreci söz konusu.
Siyasi değil mi peki bu?
Tam anlamıyla yani, yani ben bunun bir siyaseten,
Siyasi değil mi? Muharrem İnce'nin ismini verdiği halde söylemek lazım bunu.
yani sayın sayın yargıcın buradaki zihni dünyasını muhakkak surette en doğru kendisi ifade edecektir.
Peki.
Ama genel ben genel algıyı vurgulamaya çalıştığım hususta burada sayın yargıcın vurguladığı nokta kesinlikle geçmişe dönük bir kritize meselesi, toplumun yani daha siyaseten toplum değerleriyle barışık bir siyaseti vurguladığını ben belirtmem lazım.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeniz için.
Ben teşekkür ederim.
Avukat Mehmet Sarı ile konuştuk.
İyi yayınlar diliyorum. Çok sağ olun.
Danıştay üyesi.